Koronavirüs tedbirleri kapsamında Türkiye genelinde uygulanan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle Edirnelilerin kurallara uyduğu gözlendi. Kısıtlamanın olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçiler 10 ile 17 saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. Vatandaşlar 65 yaş ve üzeri ile 20 yaş altında bulunanlar hariç zorunlu ihtiyaçlarının karşılanması ile sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla ikametlerine en yakın market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçilere gidip gelebilecek. Aynı saatler arasında market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçiler ve online sipariş firmaları evlere adrese servis şeklinde de satış yapabilecekler. Yeni bir karar alınıncaya kadar hafta içi 21 ile 5 arası, hafta sonu da cuma 21'den pazartesi sabah 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmaya devam edecek.